Zeynep, sana sürprizim var anneciğim. Bak oyuncak aldım.
Açayım bakayım.
Açalım mı?
Hı hı.
Şöyle. Arkadaşlar bu böyle tezgah su akıtıyor ayrıyetten ama bir tık küçük geldi bana. Bir açalım bakalım.
Yapalım.
Hop.
Yapalım hadi.
Hadi şimdi kuralım bunu.
Ben
Şöyle. Başka ne varmış? Bu da musluğu, araç gereçleri.
hadi. Hadi çıkaralım yemeği.
Hadi bunu açabilirsin Zeynep, aç istersen.
Kem yap.
Ben mi yapayım? Tamam. Şöyle. Evet, içinden neler çıkıyor bakalım. Şöyle portakal tenceresi. Ay gidiyordu. Başka ne varmış? Şöyle kepçe takımı var. Bıçağı. Kaşığı.
Üzüm.
Çileğin rengine bak Zeynep. <laughs> Sarı yapmışlar bunda. Şöyle muz. Yumurta. Tavası var. Şu da kapağı bunun. Şunu dökelim. Evet, şimdi tezgah kuralım Zeynep.
Hadi gel.
Hadi gel kuralım. Bu resimleri yapıştıracağız.
Hadi gel.
Hı hı. Bir kuralım anneciğim bunu. Bunu kuralım, sonra fotoğrafları yapıştırırız, tamam mı?
Tamam. Kapat ama ben kapatamıyorum.
Neyi? Tencerenin kapağını mı?
Hı hı.
Tamam, kapatalım. Kapat. Arkadaşlar böyle kapaklarını taktım. Şu duvarını taktım. Şimdi devam ediyoruz. Burası da üst dolabı. Çok güzel bir şey çıktı ortaya. Şimdi yapışkanlarını da yapıştıracağız. Şunu da takalım. Şunu da takalım. Evet. Evet, şimdi şu sticker'ını yapıştıralım.
Bunu da annenin işi işte.
Bir de yapıştırsın. Yapıştır aşkım. Evet, çok güzel oldu.
Nereye peşlerine açı?
Şimdi neydi sıra? Bir bakalım fotoğrafına. Evet anneciğim, yapıştır. Bu da çok güzel oldu.
Şimdi Sema, ben Sema, bu Sema.
Neydi sıra?
Bu.
Bakalım stickerlara. Sıra ocağımızda bence.
Bu.
Evet. Evet, ocağımızda yapıştırdık.
Şimdi şunu yapıştıralım.
Tamam.
Evet anneciğim yapıştır. Biraz yamuk oldu. Düzeltelim onu.
Ben düzelttim.
Tamam. Dur düzeltelim bunu. Zeynep saati de yapıştır anneciğim. Evet süpersin sen ya. Evet arkadaşlar oyuncağımız hazır. Çok güzel oldu. Şimdi buraya su dolduracağız. Musluktan su akacak inşallah. Sen bulaşık makinesini aç, ben fırını. Evet çok güzelmiş. Burada tencerelerimiz var.
Cevabı.
Tencerelerimiz. Saatimiz bile var Zeynep. Saatin de var. Evet arkadaşlar şimdi musluğumuza su dolduracağız. Suyumuzu dolduralım. Şöyle şişe getirdim. Dur bakayım anneciğim. Evet şöyle biraz su doldurdum. Var. Pompasına basalım. Şöyle basayım bakayım. Evet Zeynep bak pompasına böyle basınca su geliyor çeşmesinden. Ama Zeynep meyvelerini yıkamaya başladı. Zeynep pompaya bas anneciğim, su akacak oradan. Bastır. Evet bak geliyor su. Yakından da göstereyim. Bas anneciğim, hızlı hızlı bas. Şöyle. Evet şimdi meyvelerini yıkayabilirsin. Sevdin mi Zeynep? Beğendin mi oyuncağını?
Sevdim. Babammış.
Babam almış.
Canımı sonra açalım bir şey olmuş.
Evet bir bak bakalım. Hızlı hızlı yap. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen şimdiden. Teşekkürler. Zeynep el salla anneciğim.